Biraz yaklaş da.
Ses gelmez.
Evet, Maraş'tayız, deprem bölgesindeyiz. Semai Hocam'ın evi, Semai Tahir Hocam'ın evinin önündeyiz. Arama çalışmaları devam ediyor. Fransız ekip var burada arama yapan. Umut kesilmez ama biz Semai Hocam'ın güçlü olduğunu biliyoruz. Mutlaka buradan sağ salim çıkacağını düşünüyoruz. Maraş büyük bir yıkım yaşadı. Ülkemiz büyük bir yıkım yaşıyor. Ama el birliğiyle ülke olarak bunun üstesinden geleceğiz.
Eğitim İş Genel Merkezi'nde bugün Maraş'tayız. Maalesef ki üzücü bir ana şahitlik ediyoruz. Aslında hep söylediğimiz bir şeyi bugün burada bir kez daha birlikte gözlemlemiş olduk. Öldürenin deprem olmadığını, bina olduğunu gördük. Gezdiğimiz, gördüğümüz birçok yerde Maraş'ta sapasağlam duran binaların da olduğunu ama özellikle şehir merkezinde onlarca, yüzlerce binanın yıkıldığını maalesef üzülerek şahit olduk. Alandan aldığımız bilgi de özellikle Maraş'taki arkadaşlarımız, Maraş halkı ilk 2 gün yardımların yetişmediğini, anında yetişmesi gereken yardımlar yetişmediği için de özellikle ciddi sorunlar yaşandığını ifade ediyorlar. Bugün farklı ülkelerden de birçok arama kurtarma ekiplerinin burada olduğunu görüyoruz. Arkadaşlarımızın, göçük altında olan arkadaşlarımızdan iyi haberler bekliyoruz. Üyelerimiz, yönetim kurulu üyelerimiz var. Semai hocamız burada. Onun göçük altından çıkacağı haberini, umutlu haberini eşiyle, arkadaşlarıyla, ailesiyle beraber burada bizler de bekledik, şahitlik ettik. Umarım daha birçok canımıza ulaşılır. Umarım bir kez daha böyle bir olay yaşanmaz. Ama bir kez daha şunun altını çizmek lazım. Evet, depremleri engelleyemeyiz belki ama depremden önce almamız gereken tedbirleri almak gibi bir sorumluluğumuz var. Depremden sonra ülkenin bütün imkanlarını yetiştirmek gibi bir sorumluluğumuz var. Maalesef ki ilk 2 gün yeterli yardımın yetişmediği birçok yurttaşımızdan burada duyduk, dinledik. Umarım bu geçen sürede daha fazla canımıza ulaşılabilir. Umarım daha az kayıpla atlatırız. Umarım bir kez daha bunu yaşamayız. Binalarımızla ilgili kontroller zamanında yapılır ve alınmayan tedbirler alınır. Biz Maraş halkının acısını paylaşıyoruz. Buradaki tüm arkadaşlarımıza Eğitim İş Örgütü, Birleşik Kamu İş Konfederasyonu adına geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Tüm arkadaşlarımızın yanında olacağımızı, depremin ilk günde itibaren bütün şube ve temsilciliklerimizle Türkiye'nin her yeri